Kaliteli ve uygun fiyatlı otomatik saatler arıyorsanız bulabileceğiniz en iyi seçeneklerden biri Seiko olacaktır. 100 dolardan 200 bin dolara kadar saat seçenekleri ile Seiko her türlü talebe cevap verebilecek nadir üreticilerden biridir. Seiko saatlerinin fiyatlarına göre iyi performans sergilediklerini daha önceki incelemelerde de görmüştük. Hatta Seiko'nun bazı saatlerinin fiyatlarının çok üstünde göründüklerini de hepimiz biliyoruz. Eğer tek bir saat seçeneğiniz varsa bu saat hem günlük kullanım saati, hem şık bir kıyafet saati, hem de olduğundan daha kaliteli ve sağlam görünen bir saat olsun istersiniz. İşte Seiko'nun fiyat performans saatleri arasından belki de en iyisi olabilecek saati bugün inceleyeceğiz. Saat almak isteyen birçok insanın hem fiyat performans olarak hem de teknik olarak bulabileceği en iyi seçeneklerden biri Seiko SARX045. Seiko SARX045 çelik kasa ve bilezikli, geçen bölümlerde incelemesini yaptığım SARX055 Baby Snowflake kuzenine göre daha ağır bir saat. Fakat Baby Snowflake'e göre ve hatta Seiko Sharp Edge'e göre göze daha hoş gelen orantılara sahip bir saat. Hatırlarsanız Sharp Edge videosunda saatin keskin hatlara sahip olduğunu ve isminin de buradan geldiğini söylemiştim. Eğer sözünü ettiğim bu saatlerden birine Sharp Edge ismini verecek olsaydım bu kesinlikle SARX045 olurdu. Çünkü saatin hatları diğerlerine göre çok daha keskin. Hatta bu keskinlik saatin ölçüleriyle o kadar güzel birleşmiş ki bilekte etkileyici bir duruşu var. Saatin çapı 39.5 mm, uçtan uca boyu 48 mm, yüksekliği 11.3 mm ve kayış genişliği 20 mm.
Dikkat ederseniz saatin çapı SARX055 Baby Snowflake'ten daha küçük ama uçtan uca boyu 1,5 mm daha büyük. Bu noktada SARX 055'in ince bileklerde de sorunsuz kullanılabileceği için daha uygun ölçülere sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Veya SARX 045'in neredeyse aynı ölçülere sahip olduğu Sharp Edge ile bilekte aynı görüneceğini düşünebilirsiniz. Ama bana göre SARX 045 ölçüler dikkate alındığında bu iki saatten de daha estetik bir yapıya sahip. Kasa üzerindeki cilalanmış çerçeve ve yan tarafındaki eğimli kısımlar ile fırçalanmış diğer kısımları saati sıkıcılıktan uzaklaştırmış bir tasarım sunuyor. Bunun yanında kasayla mükemmel bir uyum yakalayan bir bilezik bu tasarımı çok güzel bir şekilde tamamlamış. Kadran dikey çizgilerden oluşmuş lacivert renkte ve çok şık. Kadran üzerinde luminove yok. Seiko'nun Presage koleksiyonunda görebileceğiniz kılıç şeklinde tasarlanmış geleneksel tarzda kollara sahip. Saat 3 pozisyonuna bakınca tarih göstergesinin kadranla uyumu hemen göze çarpacaktır. Cam safir olmasına rağmen SARX 055'teki gibi super coating yani çift tarafı yansımalara karşı üst seviyede kaplanmış bir cam değil. SARX 055'te görmeyi en çok istediğim özelliklerden biri muhtemelen bu olurdu. Çünkü bu kadar güzel bir kadranın her açıdan görünmesi güzel olurdu. Özellikle ışık altında kadranın lacivert renginin göze çarpıcı bir etkisi var ama yansımalardan ötürü bu tam olarak fark edilemiyor. Saatte üzerinde onyx taşı bulunan 6,5 milimetrelik bir kuruma kolu var. Kimisi bu taşı sevmemiş, kimisi ise saati olduğundan daha kaliteli gösterdiğini düşünüyor. Ben bu ayrıntıyı çok önemsemiyorum açıkçası. Diğer yandan kadran renginde bir taş kullanılmış olsaydı eğer muhtemelen çok daha iyi görünürdü. Bu arada saatin su geçirmezlik özelliği 100 metre. Su ile ilgili herhangi bir endişe bırakmayacak bir su geçirmezlik özelliği bu. Saatte manuel kuruma ve hacking yani saniye durdurma özellikleri olan Seiko 6R15 mekanizması kullanılmış. Bu mekanizmayı en son anlattığım Seiko saati olan SARX 055 Baby Snowflake'ten hatırlarsınız. 23 taşlı ve 50 saatlik bir güç rezervine sahip. Saatteki titreşim sayısı 21.600 yani 3 Hz'lik titreşim yapan bir mekanizma bu. Bilezik Seiko'nun geleneksel bileziklerine göre çok daha güzel ve saatle çok iyi bir uyuma sahip. Saatin keskin hatlarına uygun bir şekilde tasarlanmış, yine keskin hatlara sahip, rahat ve aynı zamanda bilekte çok hoş duran bir bilezik.
Bazı arkadaşlar bana SARX055 ve Sharp Edge saatlerinden hangisini tercih edeceğimi sormuşlardı. Bence bu iki saat arasında bir tercih yapmak o kadar da kolay değil. Fakat şimdi bu denkleme üçüncü bir saat daha ekleniyor. Hem de fiyatı diğerlerine göre daha uygun. 600 dolarlık fiyatıyla Sharp Edge'den yaklaşık 200 dolar ve SARX055 Baby Snowflake'ten yaklaşık 400 dolar daha uygun bir saat bu. Görünüşte ise olduğundan çok daha pahalı görünen bir saat. Denkleme dahil olan SARX 045'ten sonra bir seçenek hakkım olsa hangisini tercih ederdim diye düşününce diğerlerine göre uygun fiyatlı olması ve bilekteki etkileyici duruşu sebebiyle bu saat benim için daha uygun bir seçenek olurdu. Fakat yanlış anlaşılmalara sebep olmadan hemen söyleyeyim. Bu 3 saatte bence aldığınız takdirde pişman olmayacağınız saatler. Tabii ki 1000 dolara doğru yaklaşınca tercih edebileceğiniz başka saatlerin de denkleme dahil olduğunu unutmamak gerekiyor. 1000 doların biraz üzerinde bu tarz İsviçre saatlerini bulmak da mümkün. İşte bu yüzden SARX 045 yaklaşık 600 dolarlık fiyatıyla güzel bir seçenek.